Arkadaşlar hoş geldiniz. Bir önceki bölümde yirmi dört saat içerisinde S biri geçmeye çalışmıştım ki bunu başardık. Bu sefer tekrar amacım yirmi dört saat içerisinde S ikiyi bitirmek olacak. Ve arkadaşlar videoya geçmeden önce beğenip abone olursanız çok teşekkür ederim. Bu arada birkaç arkadaşımız abone oldu, güzel yorumlar bıraktılar. Hepsi için teşekkür ediyorum. Bu videoyu da aynı günde çekiyorum. Yani video attığım günde çekiyorum. O yüzden tekrardan teşekkürlerimi etmek istiyorum. Bir de bu bölümdeki amaçlarımdan birisi Water Kung Fu'muz var. Bunu gidip Inhuman'la değiştirmek istiyorum. Değiştirmek istediğimde bu ekranda bırakırım. Onun haricinde birkaç tane dövüş stillerinde ustalaşmam gerekiyor. üç yüz level yapmam lazım. Tabii ki ilk başta bir Water Kung Fu'yu üç yüz level yaptıktan sonra diğer dövüş stillerini de üç yüz level yapmam gerekiyor. O yüzden birazcık uğraştıracak. Neyse abi biz hemen ilk görevimizi alalım. Raider kesiyormuşuz. Abi güzel soru. Bu Raider'lar nerede peki? <laughs> Arkadaşlar bayağı dolandım. Yanlış tarafa gitmişim. Ben şu taraflara doğru gitmiştim arka tarafta. Ama Raider'ların hepsi buradaymış. Neyse abi <laughs> hemen serisinden kesmeye başladım. Bir de bu aralar çok uzak ya. Arkadaşlar bir önceki bölümde e, bunu çıkarttık. Yani Sengoku'nun meyvesini, Buda'yı çıkarttık. E, çıkartmadık daha doğrusu bir milyon iki yüz biriktirip almıştım. E, bu arada ilk görevi bitirdik bu şekilde. Bu meyveyle kasılmanın ben zor olacağını düşünmüyorum. Yani çünkü birkaç tane video izledim. Bayağı insan bu meyveyi falan istiyordu kasılmak için. Hatta izlediğim çoğu videolardaki insanlar bu meyveyi istiyordu. Nedenini bilmiyordum ilk başta ama gidip satın alabilince öğrenmiş oldum. Abi sonunda bu ızdırap bitecek mi? Oh be, yedi yüz yirmi beş oldum. Speed boost'um olmadığı için o kadar uzun sürdü ki bir yirmi dakikadır falan aynı kişileri kesiyorum yani. O yüzden bayağı bıkmıştım. Bu da öldü, tamamdır. iki yüz elli level olduk sonunda. Abi niye burada herkes her gördüğüne saldırıyor ya? dört defa öldüm bu arada. Orada da video kaydına değildim. Müzik dinleyerek <laughs> kesiyordum da arkadakileri. Boss'u bulduk sonunda. Şimdi hemen kesebiliriz. Şu öldürürüm seni. Güzel. Abi Zelis'in yanına geldik. Pardon, Zioles'in yanına. Bir tane random atma hakkımız vardı. Hemen okey diyelim. Dünyanın en iyi meyvesi geldi. Görevini alıyoruz. on bir buçuk milyon X P veriyor. Çok güzel. yedi yüz yetmiş beşe kadar burada kasılacakmışız. Var ya, bunlar toplu bir şekilde kesilebiliyormuş yani rahat. Kaç tane kesebiliyoruz abi aynı zamanda? altı. Kaçırdığımız bir iki kişi var mı peki? Kim lan? Kaçırdığımız iki kişi de yok. Tamamdır. Hemen abi şöyle bunu da keselim. Görevimiz oldu. Çok güzel. Hemen buradan seri bir şekilde devam. <laughs> Arkadaşlar gördüğüme göre sekiz yüz elli levele kadar bu taraflardaymışız. Bellamy'yi keseceğiz. O da ben tepesinde bir yerde olması lazım. Tam hatırlamıyorum ama. Arkadaşlar yeni bir kanal olduğum için bana video fikirleri önerebilirseniz çok sevinirim. Çünkü tam ben de bilmiyorum. Hani bu video bitecek. Bunun üçüncüsünü de çekmeyi düşünüyorum. Üçüncüsü çekeceğim derken yirmi dört saatte üçüncü seriyi bitirdim diye. Yani yine bayağı bir video fikrim olacak aslında. Hala var şu an düşündüklerim var ama ilk başta bunu bitirmek istiyorum. yirmi dört saatte üçüncü denizi bitirdiğimde yaptıktan sonra bütün hepsini toplu bir şekilde editleyip tekrar kanala atacağım. Hani üç videonun birleşimi hakkında bir iki üç olarak. Neyse abi biz yine şuradan kasılmaya devam edelim. Bu arada iki x X P'miz olmadığı için o kadar zor ki anlatamam. Kes kes yani bir defa kesiyorum. Fazla bir level atlayabiliyoruz. iki level atladığımız zaman da şey zamanı oluyor. Hani şurası ucunda kalıyor. iki üç tane kestikten sonra iki level birden atıyor abi. İkinci de bitti. Aynen dediğim gibi yedi yüz yetmiş dokuz olduk. iki tane birden attı bu sefer. Bunlar on üç milyon X P veriyormuş. on Fighting Style'ı üç yüz yaparsak diyeceğim de abi keseceklerimiz bunlar mı?
Oha. Oğlum yukarıda uçan kim lan? Ha. <laughs> Abi araları çok uzak. Bunlar kesilmez ki. Neyse ben yine adettendir bir kez <laughs> keseceğim. Ondan sonra Swamp Pirate kesmeye devam ediyorum. Onu kesmek daha mantıklı. Ya baksana abi araları çok fazla uzak. üç tane burada var. Diğer üçü şurada. Yukarıdaki adam mı ki onu da bilmiyorum ama. Evet buradaki bir arkadaşmış. <laughs> Ben bunu başka şey sandım. N P C zannettim. Ki olduk ama ben burada kasılmam. Uğraşılmaz buradakilerle. Biz bir klasik Swamp Pirate <laughs> kesmeye devam edelim. sekiz yüz elliye kadar burada takılacağız. sekiz yüz elli olunca gelir. sekiz yüz kırk yedi level oldum. O kadar fazla kestim ki yani X P boost <laughs> olmadığı için. Param iki milyon oldu. Yani iki milyon olduğu için de ve de Master'ım üç yüz oldu. Ben de Hot and Cold adasına gideceğim şimdi. Oradan yeni bir dövüş stili alacağım. O dövüş stilinden Mastery'sini üç yüz yaptıktan sonra tekrar yeni bir dövüş stili alacağız ki amacımıza ilk başta ulaşalım. Ben oraya geçince hemen geliyorum. Bize geldim. İkinci denizdeki adaya gitmek istiyorum. Yani bütün dövüş sanatlarının satıldığı yerlere gidemedim çünkü kayıttayım zannediyordum. Kaç? altı defa falan öldüm. Abi deniz canavarı belirdi, o belirdi, şu belirdi. Normal şeyler geldi, beni <laughs> öldürdü insanlar. Ben de sinir oldum. En son buraya gelip buradakini <laughs> almayı istedim. Şimdi gidip kasmaya devam edeceğiz. İki tanesi kaldı. Ben de size hemen bu Dark Step'in özelliklerini göstereyim. Z bu şekilde ileri atlıyor. X'imiz bu şekilde <laughs> breakdance yapıyor. Bu arada sekiz yüz elli level olduk. Şöyle hop zınk. Bellamy'nin kafaya oturalım. <laughs> Bellamy oğlum sağa sola gitme lan eşek. Hop. Abi güzel, Master'ımız doksan yedi oldu. Biz de sekiz yüz elli iki level olduk. Diğer yere gitmek için kaç level lazım <laughs> bilmiyorum ama onu yapıp geleceğim. Bu arada biraz daha Bellamy'yi keselim çünkü Bellamy'nin bir tane ceketi varmış. O ceket bayağı işe yarıyor galiba. Onu alacağım. <laughs> Bir Zioles'in yanına geldim çünkü bir meyve de alabiliyorum galiba. Aynen öyle. Abi şu an bu altıncı falan sendim herhalde ya. Zaten kaç tane açabiliyoruz ki altı tane atıyorsun. Ayıp ya. Bunun da ceketi düşürdük. Bakalım hemen şuradan giyelim. Bunun statslarına hemen bakayım. Abi yüzde yedi buçuk damage. Yüzde, yani iki yüz enerji, iki yüze sağlık veriyormuş. Harika bir ceket almamız çok güzel oldu. yüz yetmiş beş <laughs> level olduk. Yeni adamıza gidebileceğiz. Green Zone'a gidiyoruz. Abi sonunda yeni yere geldik. Hemen şuradan görevimizi alalım. Marillion diyor. Hemen bakalım. sekiz tane keseceğiz. Okey diyelim. Tabi yanlış kesmeye gitmişiz. Benim keseceklerim buradaymış. Abi bundan arası da çok açık ya. Neyse bunları tek tek keseceğiz o zaman. O hortum atıyor lan bir de. <laughs> Burada, burada Mastery'i bir üç yüz diyebilsek çok güzel olur da çok zormuş abi Mastery üç yüz demek. Inhuman'ın çok güzel bir şey olmasını bekliyorum. Aksi takdirde yapılacak bir şey değil yani <laughs> bence. Abi bu da sonuncusu. Tamamdır. İlk görevimizi yaptık. Oh, iki level birden atladık, güzel. Ta dokuz yüz elli levele kadar bunlarla kasılacakmışız. O yüzden kasılmaya devam. Evet arkadaşlar, overheat'imiz açıldı. Sanji'nin dönerek böyle bacaklarına alev verdiği yer. Hemen şöyle skill'lerini gösterelim. Sadece abi ayağımızda alev yanıyor yani. Bence pek bir farklı <laughs> şey yok. Bu arada barajda ben vuramadım. Yani dönerken de alev çıkıyor bu arada. Onu da göstereyim. Abi barajda vuramadım çünkü iki saattir yaptığım şeyi fark ettim. Böyle aşağı tutmam gerekiyor herhalde. Onunla da uğraşmam yani yüksek ihtimalle. Hani o yüzden ben pek beğenmedim. sekiz yüz seksen dokuz abi doksanın ucunda kaldık.
Tabi uzun uğraşlar sonucunda hop şunu sen flying kick, bir tane breakdance, zınk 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 ve dokuz yüz level olduk. Güzel. Şimdi kime gideceğiz? Green Zone. Herhalde bu değil de diğerinden alıyorduk görevi ya. Abi görevimizi aldık. Şimdi Marine kaptanlarını keseceğiz. Bunlardan dokuz tane kesecekmişiz. <laughs> En azından bunlar biraz daha yakın ama yine de uzaklar. Abi eyvallah, bu da güzel de şu uzaktakilere vurmak için oha <laughs> kaç tane bıçak attılar. Uzaktakilere vurmak için bir sürü yer gitmem gerekiyor. Birazcık can sıkıcı. Lan bırakın beni. İlla T P atıp. Aa abi yuh. <laughs> Bunları herhalde tek tek kesmek lazım çünkü abi hiçbir şey göremiyorum, öleceğim. Of, son saniye hakiye bastım. Uf arkadaşlar, sonuncu kez buraya <laughs> geldim. Az önce ejder geldi. Yani şurada dümdüz kasılırken geldi beni öldürdü abi aslan kardeşim. Ya bana bakın, ben artık şimdi gidip boss'u kesebiliriz ki buranın en yukarısı <laughs> çıktı. Bilmediğim için burada bir tane biri var. Bununla konuşacağız. Hey, go away. Ya Allah Allah. İlla öldüreyim mi seni kardeşim? Evet abi, boss'u bulduk. Ben bir overheat yapıp öyle boss'a girmek istedim. Hop şuradan hemen boss'u keselim. Kesmesi zora benze... Lan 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 ölüyordum az daha. Dark Step'le hiç kolay kasılmıyor abi ya. Hiçbir şey kolay değil yani bunun. <laughs> Terrorite ne lan? Gravity Blade'i düşürdük. Bu oyundaki bayağı güzel bir kılıçtı diye hatırlıyorum. O yüzden bizim için mutlu bir şey oldu. Hemen şöyle elimizde niye göremiyoruz abi elimizde? Hah. Ana yani öyle mor bir kılıç hakiyle de böyle oluyor. Bayağı tatlı. Arkadaşlar <laughs> dokuz yüz elli olacak. Benim yüzüm nereye gitti lan? Birini öldürdüm. Burada çok fazla fight oluyordu <laughs> gördüğünüz üzere. Şöyle bir özellik açtım. Şu şekilde artık ileri doğru atabiliyorum. Son dördünü de öldürdükten sonra hemen dokuz yüz elli level olacağız. Ya üçüne gitti ya. Şu yenilenmiş midir? Ha tamam, sen de gel. Yani benim grind'ımı bayağı kolaylaştırdı bu. Bu arada bunun master, Dark Step'in Masters'ı iki yüz elli altı şu an. Eğer bunu da bitirebilirsem Inhuman almak istiyorum. Sonunda abi yeni görev yeri geldi. dört yüz metre Graveyard islanmış. Tamamdır abi, oraya gitmeden önce. Biz değiştirdik çünkü yapmamız gereken bir şey var. Şu an ırkımızı değiştirmemiz gerekiyor. Irkımız da hemen statsların şurada hemen Race Human. Yani ırkımızı en kötü V iki, V üç şeklinde yapabilirsek güzel olur. Hemen ırkımızı yapmak için buradan görevimizi alalım. Yükseltmek için. Ama bana elli tane Swamp Prate kesmemi istiyor. Tamamdır. Kabul edelim. otuz beş milyon da X P veriyor. Çok güzel. Biz bir dokuz yüz elli üç dört falan level yapar herhalde. Gidip hemen Prate'leri keselim. Ben nereye gidiyorum? <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi son bir tane kaldı. Bunu da keselim hemen hızlıca. Ve tamamdır. dokuz yüz elli bir. O bayağı level atlattı lan. Neyse abi zaten belliydi. üç level birden atladık. Bir iki saat daha olduğunu düşünüyorum. O yüzden tekrar bir Zioles'in yanına geldim. Bakalım. Aynen abi yüz altmış yedi bine bir tekrar meyve açtırıyormuş. Abi şuradan bir tane güzel bir şey alamadım ya. Şaka gibi yani. Spike ne abi? Teşekkürler oyun. Abi tekrar Bartilo ile konuşmaya geldik. Hemen bize gidip Jeremy'yi kesmemizi söylüyor. Yani Bellamy'yi hemen gidip Bellamy'yi keselim. Evet, Jeremy'yi de kestik.
You defeat me abi. Ne konuşacakmışız hemen konuşalım. Tamamdır abi, teşekkürler. Jeremy'yi kestikten sonra tekrar Bartilo ile konuşmaya geleceğiz. Yüksek ihtimalle bizi burada aynen puzzle yerine yönlendiriyor. Hemen Kolozyum'a gidelim. Evet arkadaşlar, Kolozyum'a geldik. Şimdi hızlıca buradaki sembolleri sırasıyla tuşlayacağız. Arkadaşlar basacağımız semboller bu. Ondan sonra bu. Sonra bu, sonra bu. Buradan buna basıyoruz. Buradan F'ye basıyoruz. Buradan N ve B. Bu şekilde hızlı bir şekilde alabiliriz. Arkadaşlar bir sıkıntımız oldu. Ben video kaydı alıyorum zannet ama almıyormuşum aynı <laughs> zamanda. Ee, bir tane arkadaş adı Multaza. Ee, benim için fragment yaptı ve Buda'mızı V iki yaptık. Şu şekilde göstereyim. Bu da V iki oldu ama büyük problem ben bunların hiçbirini gösteremedim. Ve bana sağ olsun ben amacımı söyledim. Perfume'ün dövüş tarzını almak istiyorum söyledim. O da bana dedi ki abi onun için ben de onu nasıl alacağız dedim. Abi onun için de bin beş yüz <laughs> kasmamız gerekiyor dedi. Ben de olur dedim. Tekrar teşekkür ettim. Benim için birkaç raid kesti. Şu an bin beş yüz fragmentımız var. Dark Step bittikten sonra ona geçiş yapacağım. İlk önce Dark Step'i üç yüz yapacağım. Dark Step'ten sonra da ona geçiş yapacağım. Öncelikle çiçekçiye geldik şu an arkadaşlar. Çiçek toplama görevi yapacağız ki ırkımızı V iki yapalım. Evet, benden üç tane çiçek istediğini söyledi. Hemen üç tane çiçeği toplamaya gideceğim. İnşallah öldürmezler beni. Bir de Buda'nın V ikisi olduğu için çok yavaş kalmaya başladım. Artık yürüyemiyorum bile Buda'da. Onun için ne yapacağız bir fikrim yok <laughs> ama bakalım. Ya ben yine çiçek düşürmek için bu en düşük levellerin oraya gideceğim. Bakın arkadaşlar Buda'da yürüyemiyorum bile. Ama güzel olan şey Buda oynarken denize gidebiliyoruz artık. Hatta şu şekilde göstereyim, aşağı atlayayım direkt. Budamız V iki olduğu için artık denize gidebileceğiz. Ama ben yine herhalde gemi kullanmayı tercih edebilirim uzak bir yerse. Arkadaşlar gece olmasını bekliyordum. Arkada video izleyeyim dedim. Video izlerken bir anda şimşekler çaktı. Bir tane canavar gelip beni öldürdü. O yüzden baştan yapacağız. Ve bu arada sadece o da değil. Bu görevi dördüncü ve beşinci kez deniyor olmam lazım şu an. Çünkü rastgele birisi geldi. Tam ben çiçekleri vereceğim zaman beni öldürdü. Olay böyle olunca da bunu şu an bir kırk elli dakikadır <laughs> yapmaya çalışıyorum. Bunun bu kadar zor olmadığını düşünüyorum ama yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, tekrar ilk çiçeği bulduk. Hemen şuradan alalım. Evet, burada tekrar mob keserken ikinci çiçeği de bulduk. Bu sefer çok hızlı ilerliyoruz. O yüzden mutluyum. Şimdi gece olmasını bekleyeceğiz. Gece olduktan sonra da mavi çiçeği alıp V iki olacağız. Evet arkadaşlar, sonunda üçüncü çiçeğimizi de bulduk. Gidip V iki olabiliriz artık. Ben şuradaki gizli alandan gelmiştik. Evet arkadaşlar, bu sefer de Sea Beast çıktı. üç tane flower'ımız varken. Yani kafayı yiyeceğim, bu kaçıncı kez olabilir daha? Abi o kadar şanssızım ki anlatamam yani. Her şey benim başıma geldi ya. Altı üstü bir V iki olacağım yani. Önce burası çıkmış. Hemen burayı da keselim. Herhalde damage'imiz yeter diye düşünüyorum. Yani inşallah <laughs> yeter, kesene kadar bekleyeceğiz. Abi bitiyor. Lütfen güzel bir şey ver. Bu ne abi? Yüzüncü kez bomba meyvesi düşüyor abi. Çok güzel. Neyse.
Store'a koyduk. Abi biri girdi. Belki bizi keser. Biz o yüzden şurada duralım. Evet, bir tane de meyve açalım gelmişken. Evet, bu sefer de smoke çıktı. Harika bir meyve. Arkadaşlar benim sakince buradan kaçmam lazım. Yeni adamlar girdi server'a. Şunu da store'a atalım. Evet abi, çiçekçinin burası boş. Çiçekçi al abi. Okey, çok güzel abi. <laughs> Sonunda V iki olabildik. Şimdi gidip V üç olalım. bin level olmamız gerekiyormuş. bin level olduktan sonra V üç açacakmışız. Ben de okey dedim. Bu adamı hemen keselim. Grind'ımıza karışmasın. sekiz tane kesecekmişiz. Okey. Ne oluyor lan? Garip bir an yaşandıktan <laughs> sonra devam edelim abi biz. Grind'e hemen. Yalnız bayağı bir yüz ya. Burası da çok küçük. <laughs> Oyunu bu şekilde oynayacağız herhalde şu an. Bir de helmeti taktım şu an. Yanlış hatırlamıyorsam güzel statsları vardı bizim için. Evet abi, bunu da kesersek tamamdır. İlk görevimiz bitti. Güzel level atladık. Buradan hemen bir serisinden bin level olup V üç açmak istiyorum. O yüzden bin levele kadar grind. Arkadaşlar adada dev gibi dolanıyorum. Ya kestiklerimden de bir şey anlamıyorum. Çünkü bakın görmüyorum yani hiçbir şey. <laughs> Vuruyor muyum, vurmuyor muyum, bir şey oluyor mu? Adada boss gibi dolanıyoruz yani. Evet, sonuncu zombiyi de kesiyoruz ve bin level olduk. Hatta bin bir olduk. Çok güzel. Snow Mountain'e git diyor bize ama bizim tabii ki işlerimiz var. Biz V üçümüzü <laughs> açacağız. Hemen adaya gidelim. Bu kafenin üst bölgesindeki yere geliyoruz V üç yapmak için. Buradaki adamla konuşmak için ilk önce bir milyonluk bir fruit alıyoruz. Ondan sonra bu abiyle konuşuyoruz. Hemen bu abiye veriyoruz. Tamamdır. Şimdi bize Swan'la konuşma izni veriyor. Buradan aşağı git diyoruz. Ve bin level olmamız lazım arkadaşlar burada ve Swan yok. Boss'la kapışmaya başlayalım. Ama bir defa kestik, canı yenilendi. Doflamingo mu lan bu? <laughs> Bayağı vurdu. Abi yeter, vurup durma artık. Evet, burada da boss'u kesiyoruz. Hit N P C'nin açıldığını göstermişti. Size burada bir trik göstereceğim arkadaşlar. Tam bu şekilde hizalandıktan sonra böyle gidiyoruz. Buradan dümdüz girebiliriz. Evet, bir daha Arrow'la konuşuyoruz. Bize söylediğine göre Jeremy, Orbitus ve Diamond'ı kesmemiz gerekiyor. Abi ilk boss'umuzu kesiyoruz hemen. Serinin ikincisine geçelim. Evet, burada Jeremy'ye geldik. Hemen Jeremy'yi de kesiyoruz. Tamamdır. Jeremy'yi de kestik. Bize zaten <laughs> Black Spike kod vardı. Anlamadım. Evet, son olarak da Orbitus'u kesiyoruz. Ben <laughs> yanlışlıkla A F K kaldım. Çok canım gitti. Orbitus'u kestikten sonra tekrar aynı yere gidiyoruz. Tekrar Arrow'un yanına geliyoruz. Ve iki milyon ödeyip V üç oluyoruz arkadaşlar. V üç hayırlı olsun. Ve T skillimiz gelmiş oluyor. Kesersek ilk görevimizi yapmış olacağız. Ben hemen bakayım bu adada kaç levelden çıkıyoruz. Lan dur, skill attık yanlışlıkla. Evet, sonunda bin elli olduk burada. Burası bayağı güzel bir kasılma yeriymiş. Acayip hoşuma gitti. Biraz uzun sürse de olduk. Ama Winter Warrior kesiyor. O da köprünün karşısında mı acaba? <laughs> Yürüyemiyorum. Heh, hemen onlara da bir bakalım. Oo, bunlar da rahat kesilir mi? Ya bunların boss özellikleri varmış. Yere vuruyorlar da bizi etkilemez. Evet, bunu da kestik ve bin yüz level olduk abi. Çok güzel. Şimdi yeni adamız açıldı. Hot and Cold. Zaten benim teleportum da orada kaldı en son. Direkt oraya ışınlanabiliriz. Adaya geldik ama ben bir meyve açmak istiyorum. O yüzden döneceğim. Evet, Zioles'in yanına geldim. Bir meyve daha açacağım. Abi yüz doksan bin verdik. Bakalım ne çıkacak.
Arkadaşlar bu aldığım yedinci veya sekizinci sent meyvesi. Yeter artık abi, bize başka bir şey ver ya. Daha fazla sent meyvesi istemediğim için bunu denize atmaya karar verdim. Lütfen daha gelme, git buradan. Abi biri var burada. <laughs> Raid isteyip duruyor, yapamayacağımı söyledim. <laughs> Yine de istiyor abi, kesemiyorum, ben de kesemiyorum. Evet, ilk görevi yaptı. Bir level atladım ya, şaka gibi. Adamların arasındaki mesafeye bakın. Bu dayla bile altı yedi adım atmam <laughs> gerekiyor. Şuraya bak, daha fazla hatta. Gördüğünüz gibi Dragon Bait'i şu an üç yüz. Mastery'sini üç yüz yaptım. Fullledim yani. Hemen bir skill, <laughs> hemen bir skill showcase gösterip diğer dövüş tarzını almaya gideceğiz. Z X C. Rotan Adası'na gelmiştik. Zaten burada kasılıyorduk. Hemen burada elektrik dövüş şeyini alacağız. Martial'ini. Talk dedik, beş yüz bin vererek bunu öğrenmiş olduk şu an. Hop, tamamdır. Artık elektriğimiz var. Arkadaşlar son olarak bu elektriği de üç yüz, Mastery'sini üç yüz yaptıktan sonra Inhuman'ı alacağız. Yani bu sonuncu Mastery <laughs> kasacağımız dövüş stili olacak. Baya, bayağı da umutluyum yani, şu an beklemedeyim. Lan önümü göremiyorum. <laughs> Ama kaç Mastery birden atladım. <laughs> Bu elektriği bayağı beğendim. Çok fazla seri vuruyor ve bekleme süresi çok az yani. Direkt kesebiliyoruz. Elektriğin Mastery'sini de şimdi iki yüz on yaptım. Hemen bir showcase yapalım. Z'si, X, bu da C'si. Son bir tane kaldı, hemen onu da keselim. Evet, kestik ve bin yüz elli olduk. Sonunda gidip Smoke Admiral'a meydan okuyabiliriz. Görevini aldım hemen. Sonunda bulduk. altıncı kez falan server değiştim herhalde. Hemen bunu da keselim. Çünkü Smoke oldun diye vuramayacağım mı zannettin? Tamamdır. bin yüz yetmiş beş level olduk. Sonunda adanın artık lav kısmına geçebiliriz. Buz kısmını <laughs> tamamladık. Lav buz kısmı bayağı uğraştırdı beni. yüz yetmiş beş level atladım herhalde burada. Pardon. yetmiş beş level. Ama bayağı uzun sürdü. Bir süre yani hep N P C'ler farklı yerlerde kasılması bayağı zor diyor. Bir de aleve bakalım. Alev nasılmış? Lava düşük kazda. Boss'u kestik zaten. Boss'un üstüne bir yer daha koyup bir daha bizi tekrar uğraştırıyorlar. Başka bir şey değil. Evet, sonuncu da kesersek bin iki yüz oluyoruz. Çok sonunda ya. Bu yeni görevleri yapmadan önce ben gidip bir meyve açacağım. Evet, hemen meyvemizi açalım. Yoles'le konuştuk. Abi lütfen sent gelmesin artık. Sent istemiyorum. Oha!
Oha!
Lan dur, içeri girelim de beni öldüremesinler. <laughs> onuncu sentten sonra güzel bir şey geldi artık. Meyve nerede lan? Hah, bir tane doğumumuz var. Bu herhalde Katakuri kullandım meyveydi. Güzel oldu ama şimdilik kullanmayacağım. Arkadaş da Multas'a benim <laughs> kasmama yardım eden arkadaş vardı. Benim için raidleri yapan. O kesik bölümlerdeki. Aynen bakın <laughs> kendisi söylüyor zaten. Mastery iki yüz doksan dokuza kaldı. Boss canlandı. İnşallah bir üç yüz olur diye düşünüyorum. Hop hemen şöyle keselim. Abi güzel. Mastery'mize üç yüz bir oldu. Şimdi gidip Inhuman'ı alabiliriz abi sonunda. Kaç saattir o kadar salak saçma şeylerle <laughs> başladım ki anlatamam yani. Yok Sanji'nin şeyi, yok bunun şeyi. Neyse abi gidip hemen alalım. Ben yerini bilmiyorum, o yüzden <laughs> Murtaza'dan rica edeceğim. O beni götürecek şimdi. Evet arkadaşlar, Snow Mountain'e geldik. Bana burada olduğunu söyledi.
Hop yerde bir beli bulduk. Yellow Star beli. İyi bir şey galiba, bilmiyorum ama. Arkadaşlar gerekli şartları yerine gittikten sonra Inhuman almak isteyenler varsa hemen Snow Mountain'daki bu spottan aşağı iniyoruz. Aşağı indikten sonra burada gizli bir oda var. <laughs> Dur, yanlış yere gittim. Bu Martial Arts Master'la konuşacağız. Superhuman'ı öğrenmek istiyor musun? üç milyon diyor. Bize de bayağı para olduğu için öğren dedik. Evet, Superhuman'ı öğrendik abi sonunda. <laughs> Hayırlı olsun. Evet abi, videodaki hedeflerden birini yerine getirdik. <laughs> Arkadaşlar aura rengimi değiştirmeye bakayım derken yerde bir tane <laughs> meyve bulmuş ki bana getirdi. Ben de bunu story'e atıyorum şimdi. Arkadaşlar geçen raid'e girmeden önce, yani geçen raid'e girdiğimiz kısmı alamamıştım. Yani o yüzden raid'e girmek isterseniz hemen buradan üstüne mouse'unuza tıklıyorsunuz. Kırmızı, mavi, yeşil ve mavi yapıyoruz. Buradan hop raid kapımız açılıyor. Şimdi Multasa'dan rica et, benim için bir raid keseceğiz ama <laughs> raid'i kesme amacımız auramızın rengini değişeceğiz. Ee, auramızın <laughs> rengini değişmenin amacı da tamamen şu görüntüden kurtulmak istedim birazcık. Evet biliyorum level kasmak varken boş boş <laughs> şeylerle uğraşıyoruz ama yapacak bir şey yok. Benim de canım sıkılıyor çünkü sürekli canavar kes, onu yap, bunu yap falan derken birazcık da farklı <laughs> şeylerle uğraşalım dedim. Boş boş bekleyeceğim, kesemeyeceğim için Multasa <laughs> benim canları kesecek, sonra raidimiz bitecek. Yeşil yere basmamız gerekiyor ama hiçbir türlü basamıyorum. Bug oldu az önce. yüz k para verdim bir de. Multasa tekrar atacak. Elimize de çip boşa boşa kaldı. Neyse, giden yüz k olduğu için pek üzülmedim. Barista'ya geldik. Tamam, auramızı seçelim. Bright Yellow zaten başka bir şey yapamıyorum. Buradan ben de tarifleri öğrenmemi istiyor da herhalde bir tarif koymam gerekiyor. Neyse abi ben şu an bunlarla <laughs> uğraşmayacağım için hemen bir tane Bright Yellow craftlayalım. Burada da tatlı bir animasyon yapmışlar. Evet hemen e, hakim değişmedi benim. <laughs> Arkadaşlar cahilliğime verin, ben direkt değişiyor zannettim. Items'a girip buradan Aura Skin View diyoruz. Ve buradan Enable ve Disable yapabiliyormuşuz. Şimdi Disable <laughs> Enable yaptığımız için hakimiz artık yeşil gözüküyor. Şey, renk körüyüm herhalde. Hakimiz <laughs> artık sarı gözükecek. Tamamdır. Ben de şimdi tekrar kasılmaya devam edeyim. Bugün bir saat geç oldu yine de. on, on iki falan herhalde ama ben bin üç yüz bin dört yüz falan olmam gerekiyor level olarak. <laughs> Tam Factory gelmiş. Ben kasılıyordum. Hemen koşuyorum. Allah'tan Multasa ile ikimiz varız da serverda. Abi hadi yetişebilirsem. Heh, tamamdır. Factory'ye geldik. Tamam. Hemen Factory'yi keselim. Bu Z skill'i bayağı iyiymiş lan. Hop. Abi Factory'yi kestik. Ne geldi? Acidium Rifle Master levelimiz art. Başka da bir şey gelmedi herhalde. Ee, bu arkadaşı kestikten sonra bin iki yüz elli level olacağız. Bu da yeni adaya geçebileceğiz demek oluyor. Ama ondan önce ben Superhuman'ın Z'sini ve X'ini göstermek istedim. Sadece bu ikisi açıldı çünkü. Hemen Z'si şu şekilde. Abi ikisi de tam şöyle adamın içinden onu bayağı bir uzağa getiriyor. Hemen böyle keselim. Şimdi yeni adaya gidebiliriz. Ondan önce bu videoda statlarımı göstermedim fark ettim. E, Melee'yi fullledim arkadaşlar. Defense'e de şimdi bir dokuz yüz kırk dokuz yaptık. Defense'de fullledikten sonra Sword'a vereceğim. Bu da klasik şey bu. Yani çok biliyormuş gibi <laughs> konuşmaktansa izlediğim videolar, baktığım yerlerden böyle gördüm yani. Şimdi Cursed Ship'e gidiyormuşuz. Evet, gemiye geldik. Lanetli gemi. Buradan içeri giriyormuşuz herhalde. Buradan da arkadaşlar Wiki'den baktım şimdi. bin üç yüz elli levele kadar burada kasılacak. Bayağı yakın gibi gözüküyor N P C'ler. Hemen bakalım oraya da. Bu da versiyon dönüşüp hepsini keselim. Ya bir de burada haki kullanarak dövüşmem gerekiyor. Çünkü hiçbir şey görmüyorum. Bakın haki kapatayım.
Uzaklaştıramıyorum da geminin içerisi kadar. Bunu da kestik. İlk görevimizi yaptık. Hemen seriden kasılmaya devam edelim. Çünkü bin üç yüz elli levele kadar buradaymışız. Burada kasılırken Raid Boss çıktı. bin üç yüz yirmi beş level kesmeyi deneyeceğim. <laughs> Abi fena şekilde spam yapıyorum şu an. Bana damage bile atamıyor. Lan vurma artık. Abi hayır, çok az canı kaldı. Benim de çok az canım kaldı. Of, kestim. Ee, ne verdi? bin iki yüz yetmiş beş olduk. Bu arada bu da formunu kapattım çünkü gözlerim ağrımaya başladı artık. Yanına geldim. Ghoul maskesi alacağım çünkü bayağı güzel statsları varmış. Elde ektoplazm istiyor zaten. Tamamdır. Ghoul maskesi. <laughs> Ghoul. Ghoul maskesini aldık. Şuradan takalım. Kimi hakiyi kapatıp bakalım. <laughs> Bayağı yakıştı bu arada. Söyleyeyim. beş yüz enerji veriyor. yüzde otuz beş movement speed veriyor. yüzde on da can çalma veriyormuş. iki buçukta N P C'lerden çaldığını söylüyor. Onun tam ne işe yaradığını anlamadım. Ama bayağı güzel oldu şu anlık. O yüzden bunu kullanabiliriz. Abi çok şekil değil miyim ama? Evet. Zelsis'in yanına geldik. Zioles pardon, <laughs> Zelsis. Animeden bir karakterdi galiba. Abi iki yüz yirmi yedi bin istiyor. Tamam diyelim. Açtık. Bomba. Abi bizde bomba varmış zaten. O yüzden bunu gidip de denize dökeceğim. Görüşürüz abi. Lütfen bir daha gelme. Patlayarak gidiyor bir de. Ice Castle'a geldim şu anda. Bir gelmeden önce bir wiki'den araştırma yapayım dedim. Bu da boss'u kestikten sonra renkli renkli anahtarlar veriyormuş bize. O ilk başta tabii ki N P C'yi <laughs> açmamız gerekiyor. Onu söylemeyi unuttum. Yani boss görevini açtıktan sonra boss'u keserek de anahtar elde ediyormuşuz. Bu anahtarla da chest açıp efsanevi kılıç Rengoku'yu alabiliyormuşuz. Ki bu Rengoku'yu ben bayağı gördüm yani. Saber'dan iyidir herhalde diye düşünüyorum. Zaten kılıç çok kullanmıyorum ama ileride kullanabiliriz. O yüzden bir başta burada kasılıp ondan sonra Rengoku kılıcını almaya çalışacağım. O yüzden hemen ilk görevimizi alarak başlayalım. Kasılmaya devam, grind'e devam. Saat gece iki oldu. Bu arada buraya bayağı kişi geliyormuş yani yüksek seviyelerde. Ama şu an gece iki oldu hiç bir de. Buradan bayağıdır çıkmadım. İnsanlar girip kendi halinde kasılıyor. İyi bir server yani. Gündüz seviye atlattığım zaman kendimi genelde ya beni öldürüyorlar ya bir şey oluyor. Yani yolda yürüyorum, adadan adaya gideceğim. Adam biri geliyor, light kullanıyor abi. O sıra ben videoyu kesmiş oluyorum, yani duraklatmış oluyorum. Çünkü montajda çok fazla iş çıkartıyor bana. Aslında bunu yapmamam gerekiyor bence. Çünkü bir sürü güzel anı, <laughs> epik anı size gösteremedim. Mesela bu çiçek görevinde abi canavarın teki gelip beni öldürdü. Elimde üç çiçekle dolanırken ben o sıra video kaydında değildim. O mantıkta şu an gece gece kasmamız iyi oldu. Grind'e devam edelim. Evet, bin dört yüz olduk sonunda. Tamam, hemen Aokiji'yi öldüreceğiz herhalde şu an. Ice Admiral, hemen gidip öldürelim. Yüksek ihtimalle şuradadır diye düşünüyorum. Hop, bu kapıdan <laughs> geçemeyeceğiz. Evet, Aokiji'nin olduğu yere geldik. Tamamdır. Library'nin key'ini attı bize. Şimdi buradan library kısmını açıyoruz aldığımız anahtarla. Abi kestik. Yani bir altıncı <laughs> sefer falan kesiyorum şu an boss'u. Bir tane mavi anahtar düşürebildik. Daha ilk defa bu da çıkan ilk drop yani. <laughs> Evet, ikinci kez mavi çıkarttık. O mavi çıktı. Yine mavi, yine mavi, yine mavi, yine mavi. Abi sonunda bin dört yüz yirmi beş level oldum ve Hidden Key'i sonunda, yani en sonunda bulduk. Oh be. Buradan Rengoku'yu takalım. Şöyle yapalım bir de. Yalnız bayağı Güzelmiş ya. Bunu grindlarken bir yetmiş server falan <laughs> değiştim herhalde. Saat gece dört oldu. Sırf bu kılıcı alabilecek paramdan da anlarsınız zaten. Son adaya geldik şu an. Bu adadan sonra direkt üçüncü denize geçebileceğiz. bin beş yüz level olup. Kesersek bin beş yüz level olduk. E, şimdi ne yapıyoruz? Kolezyum'a gelmemiz gerekiyormuş. Kolezyum'a geldikten sonra burada bir abi açılıyor. King Red. Hemen konuşalım. I'm set. <laughs> Vay okey. Bizi hemen Indra'nın adasına atıyor arkadaşlar. Burada Indra'yı kesmemiz gerekiyor. Hop hemen. Hemen geldik kaptanın yanına. Abi evet diyoruz ve üçüncü Sea'ye geçmiş oluyoruz. <laughs> Uzun uğraşların sonunda üçüncü denize geçebildik. Arkadaşlar bir de unutmadan bahsedeyim, Discord sunucusu kurdum. Yani açıklamaya bırakıyorum. Aynı zamanda yorumları da bırakıyorum. Gelip katılabilirsiniz. Birbirimize yardım edebileceğimiz bir ortam oluşturmak istedim. Çünkü bayağı insan da YouTube'da yorumlarda sordu. Abi sunucum var mı falan diye. Birkaç arkadaşla da tanıştım. Onlar da bu durumdan <laughs> müzdaripler. Mesela V üç olmak is- isteyen insanlar hep beraber birlikte olabilirsiniz diye düşünüyorum. V dört demek istedim. Ee, videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Yani şu an <laughs> benim için bir elli like atsanız yeter. Tabii ki ilk bölüme bir yüz küsür like geldi şu an attığımda, attıktan sonra. Ama şimdilik elli like yeter benim için. Bir de videonun devamını istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.